Geliyor. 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 Geliyor arkamda. Selam millet, bugün sizlerle Those Nights at Fredbear's adındaki fan yapımı korku oyununu oynuyoruz. FNAF'ın güzel bir fan yapımı oyunu diyebiliyorum. Gece bir, tamam. Hadi bakalım. sıfır. Gece sıfır şu an. Tamam.
Hey, welcome back.
Tekrar hoş geldin.
Uh, today's your first full shift. I'm just calling to remind you of a few things.
Bugün senin ilk full günün. Birkaç şeyi hatırlatmak için
Uh, don't forget to refill the generator, watch the cameras to see if anything got in, uh, use the doors when only necessary, and, uh, oh yeah, uh, your shifts usually last like six hours, so when six A M arrives, you can get out of here.
arıyorum dedi. Ee, jeneratörü doldurmayı unutma. Kapıyı sadece gerekli olduğunda kapat ve kameralara bak çarçurt. altı saat sürecek senin şeyin. altı olduğunda çıkabilirsin.
Um, alright, that be it.
Ha, otomatik bitmiyor herhalde.
Um, good night.
İyi geceler. Oh shit. Yani iki tane mi yaratık var benim dikkat etmem gereken? O zaman çok bir sıkıntı değil de. Çok korkutucu ya. Tamam. Saat ha, hızlı geçiyor Allah'tan az öncekine göre. Bu kadar hızlı olması normal mi? Masanın altına falan giriyorlardı. O nasıl oluyor? Tamam, kameralara bakalım. Hareket ederken görebiliyor muyuz acaba bunları? Tamam, daha uzaktalar yani. Ve jeneratörü hangisiydi? Ha, burası herhalde. Şurada benzin şeyi var, tamam. Oha, çok uzakta, ben hemen dibimizde şey yapıyorum. Sağdan çıkıp dümdüz gidip aa, ortadan şey yapmam gerekiyor. Ortaya uğramam gerekiyor her türlü. Bir oldu saat. Bir diye ses çıktı. Tamam. Jeneratörü çok hızlı bitirmek istemiyorum ama. Bu ne zaman harekete geçiyor onu da bilmiyorum. yüz altmış beş.
Yani. Lan. Aa, nerede? Hareket ederken niye göremiyorum? Göre, görebilmem lazım. Nerede lan? Çok uzun. Geldi mi acaba? Allah belanı vermesin ya. Sadece koridora baksam o da işe yaramaz. Burada bir yerde falan mı acaba? Saat iki. Görünmüyor hiçbir şey. Lanet olsun. Neredesin lan? Normal FNAF'tan daha gerici. Ne? Bak. Abi nerede olabilirsin sen? Ben mi göremiyorum? Yok, biri, biri... Bu da bakıyor bana. yüzde otuz üç kaldı yarraydım. Sağdan çıkınca ana lobiye dönmem gerekiyor ki. Her yerde olabilir şu an. Bak. Işığı doldurmam gerekiyor şu an acilen. Şey, ışık diyorum. Jeneratörü. Ay ananı satayım. <laughs> Hemen görüyormuş. Aa, animatronikler kapıyı açışını ve yürüyüşünü duyabilir. Özellikle koşmaya çok duyarlıdır. Ee, eğer bir tanesi seni duyarsa saklanmaya çalış. Ne? Aa yok. Eğer seni duy- duyarsa köşelere saklanmaya çalışır. Seni yakalayabilmek için. Oha. Eğer bir, bir süre sonra şeyleri bitip sabırları tükenip sana doğru koşmaya başlayacaklar. Oha. Anasını satayım ben. <laughs> Nasıl şey yapabilirim ben bunu? Altıma sıçtım. Çok zor lan.
Takır tukur seslerini de duyamıyorum. Şu kameraya bakacağım. Yürüyüşlerini duymam gerekiyor. Şey bitsin, sıkıntı değil. Yani böyle şey olmaz olsun. Şimdi bunlar nereden nereye gidebilir? Buraya falan gidebilir. O nasıl oraya gitti onu da anlamadım ama. Yani bu kadar <laughs> şey yapmasaydınız keşke. Garry's Mod'da bu kadar şey değildi. İzlemiştim zamanında videolarını. İki kişi kolay kolay şey yapabiliyordu. Bu kadar büyük değildi. Bu kadar kamera yoktu. Hadi bakalım. Hadi harekete geçin artık. Ne oluyor lan? Kameralara bakarken. Ah siktir ya. Abi yapma abi. Gözünü seveyim. Neredesin? Bana yakın değilsin değil mi? Işınlanamaz herhalde zaten de. Benim her türlü o şeye benzin atmam gerekecek. Nerede lan bunlar? Abi yok, kamerada niye gözükmüyor? Aa shit. Tam aslında bana tam tersi yerde ama sesimi duyabiliyor. Benim sağdan çıkıp böyle gitmem gerekiyor. Ama karşılaşacağız her türlü, şurada karşılaşacağız mı? Aynen. Benim her türlü buradan şey yapmam gerekiyor. Ah shit. Şu kapıyı kapat. Neredesin Allah'ın belası? Bana çok yakın olması lazım.
Allah'tan bu hareket etmiyor. Ne oluyor lan? Aa, yirmi dört kaldı. Bitince ne oluyor? Abi neredesin? Buradaydı. Buraya falan gelmiş olması lazım. Sıçtım. Yapacak bir şey yok. Koşacağım. Aa! Gel ulan. Geliyor. Geliyor. Aa! Geliyor. Geliyor. Geliyor arkamda. Ne kadar zor. Altıma sıçtım. Ah. Geliyor, altıma sıçtım. Bu ne? Ee, animatronikler seni görür görmez kovalamaya başlamayacak. Çok uzaktaysan seni görmeleri biraz sürecek, sürüyor. Ee, eğilmek, karanlıkta saklanmak, ee, köşelerden bakarsan böyle şey yaparak seni göremezler tarzında bir şeyler dedi. Abi be yok, ben bu oyunu bitirem imkanı yok. Daha gece bir bir de yani. Ha, C ile eğilebiliyorum. Tamam. Batarya çok hızlı bitiyor. Evet, bu, bu oyun ki yüzde yüz yani sesimi kısacak benim ileride. Yarın sesim yok bağırmaktan. <clears throat> Tamam, ilk bir saat boyunca hiçbir şey olmuyor. Yok, kamera sistemi o kadar fazla ki göremiyorum nerede olduklarını. FNAF'taki gibi değil. Evet, çok eğlenceli. Fun. Ne yazmışlar buraya? Ee, shift. Mesai başlangıç ve bitiş saat. Buna giremiyor muyum? Yok. Tamam. Hala yerinde duruyor. <coughs> Çok hızlı bitiyor batarya ya.
Gece bir. Sesini duymaz herhalde o bip sesinin de. Tam yerinde dur. E ben bunların yanına gitsem ne oluyor acaba direkt? <clears throat> Herhalde öldürmezler. Ah yürüyor. Lan nereye gidiyorsun? Lan. Aa, aa yürüyor. Nereye gitti? Karşıdan bakıyorum. Şuraya mı gitti? Yok. Şuraya gitti. Abicim. Çok karmaşık yapmışsınız ya sistemi. Benim karşıdan bakmam gerekiyor. Normalde. Kal orada. Adam ol. elli üç kaldı şey. Ben her türlü buraya uğramak zorundayım. Ne kadar saçma. Çok sıkıntı yani. Geberir giderim. Gece iki. Ay gitti geri döndü. Buraya. Mı? Yo. Nereye gitti lan? Geliyor mu? Gelme lütfen. Gelme. Benim her türlü yine onun yanına uğramam gerekecek. Kesin beni şurada yakalayacak yine. Travmatik bir oyunmuş. Ve şeyi doldurmam gerekiyor. Şimdi oraya nasıl gideceğim? Şuradan gitsem şöyle. Şuradan. Şurada belki görebilir beni. Yapacak bir şey yok. Bütün oyun böyle hareket edeceğim. <laughs> Ördek gibi gideceğim. Heh, tamam, C'ye basılı tutmam gerekmiyormuş. Eğer beni görürse ışığımı, hatta ışığı kapatayım direkt. Hadi bismillah. Işığımı görebiliyor mu acaba? Abi sesini duyamıyorum ben onun. Kapı niye açık? Ha, kapı yokmuş. Bu açık ama.
Aha. Geldin mi lan? Fredbear, ne haber? Beni yemezsin değil mi? Batarya neredeydi? yüzde altı kaldı. Arcade. Şurada, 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 şurada. Sen yemezsin beni. Private. Kitchen mı bura? Lanet olsun. Oh! Ne oluyor lan? Ay. Batarya bitince direkt ölüyoruz. Oh. <laughs> Son deneme. Son deneme. Yok artık. Tamam, çözdüm. Ben direkt hatta o bataryanın yanına gideyim de şey olursa bitmeye yakın direkt aktifleştiririm yani. Neredeydi? Ama o şey... Tamam. Gece birden önce hareketleneceğini çok sanmıyorum. Kapan. Ay, açtım yanlışlıkla. Tamam, ben burada beklerim sabaha kadar. Şöyle de bakayım. <laughs> Gelirse de direkt alt F dördü çekeceğim zaten. Yani gece bire kadar gelemezsin. Hatta ikiye kadar. Daha dur bakayım. Ses duymak zorunda kalmayalım. Şöyle iyiyim bence. Kapıyı kapatamadık mı ya? Tamam. Şöyle iyi. Kapı açılış sesi gelirse ve koşmaya başlarsa üzerime bir ayı olan direkt E S C artı alt F dört. <laughs> Yani yapacak başka bir şey yok çünkü. Sadece bir gece bile hayatta kalamadım. En azından şu video boyunca bir gece hayatta kalabilseydim iyiydi. Yürüme sesi geliyor. Tık diye bu odaya girmemen ge- gerekiyordu. Sal beni. Aa! Of.
Kapıyı da kapatsaydın çıkarken. Tamam, yürürken pıt pıt ses geliyor da çok hafif ya. Böyle lan videolarda yavaş yavaş yürüyordu bu normalde. Şimdi kapıyı kapattığımda da ses gelecek muhtemelen. Yavaş kapatma şeyi falan yok mu ya? Gece iki. Tamam, ben il-, niye o-, ofiste duruyorum ki illa? Yani burada dursam oyun boyunca ne olur ki? Red Beer falan mı geliyor acaba? Geliyor. Yakınlarda lan, normalde benden uzaklaşman gerekirken ofise git ya. Orada takılsan. Bu ne lan? Gece dört. yüzde on kaldı. Kapıyı kapatıp herhalde duymamıştır onu da. Tamam, dolduruyorum. Fullleyeceğim direkt. Kapı açılırsa sıçtık zaten. Tamam. Açılma, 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 açılma. Tamam. Yerimize geçtik tekrar. Uf. Dört buçuk. Dört buçuk. Hayatta kalmamızın tek yolu bu. Altıma sıçıyorum tabii. Saat beş on. Tamam. <laughs> Az kaldı. Kaç? kırk. kırk beş saniye kaldı. Her saniye bir dakikaymış. Onu şimdi <laughs> fark ediyorum. Her saniye. kırk saniye, tamam. Bence yaptık. Yani Fredbear üzerime koşmazsa az kaldı. Çok az kaldı. Hadi. <gasps> Aa dur. altıda direkt çıkabiliyor muyum ki ben? Yani ortadan geçmem gerekebilir. Direkt koşarım. Hiç umurumda olmaz. E kendim mi çıkmam gerekiyor? Buradan aşağı atlayamadım. Koş koş koş. Hadi. Ah tamam. <laughs> Çerez. <laughs> Ah. Travma yaşadım. yirmi dolar için değer mi lan bu? Bu kadar. İş, göç, ölüm. Ah çok kötü. Direkt ikinci geceye başlatma. Kafayı yerim. <laughs> İkinci gece. Arkadaşlar video bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yani ikinci geceyi çekmemi istiyorsanız da beğenin. Yoksa kendime <laughs> eziyet ediyorum. Kafayı yerim yani. Hoşça kalın. Bay bay.